Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Brawl Talk az kaldı gelmesine, zaten 3-4 Nisan, burada da rozetimiz göstermiş olduğu gibi. Buradaki B harfi ya Brawl Talk olabilir ya da B ile başlayan bir karakter. Bana göre B ile başlayan bir karakter. Çünkü B ile başlayan karakterin gelme tarihi 3-4 Nisan diye biliyorum, yani öyle bir şey olacak bence. Şimdi hemen Brawl Stars ana sayfaya geçelim. Arkadaşlar bu video ne olursunuz 10 like atın en aşağı. Zaten topu topuna attığınız 2-3 yani 7-8 like çok az. Arkadaşlar Twitter hesabından paylaşmış olduğu Supercell'in fotoğraf. Burada Dani arkadaşlar. Dani Piper kostümü giymiş. Biliyorsunuz ki bu sohbeti Ryan bir şey paylaştı. Dani'ye Piper kostümü giydirsek nasıl olur diye Frank de neden olmasın mı ne öyle bir şey diyordu. Ve Twitter hesabında şu şemsiyeyi tutarak, şapkayı tutarak bir mesaj verdiler ama bu mesaj değil, tabii ki de Dani'yi gösterdiler. Yani beklediğiniz kostüm geliyor diye yazdılar. O da tabii ki de kandırmaca gibi bir şey, yani böyle şakalaşma. Arkadaşlar buradaki Starbank, hızlı geçiyorum buraları. 1848 yani 1848 neye anlam ifade ediyor? Aa, arkadaşlar ben buldum. Hem de nasıl. Mükemmel bir şekilde buldum. İnşallah tahminlerim doğru çıkar. Arkadaşlar Brawl Talk 6.48'de başlayacak. <laughs> Evet, 6.48'de başlıyor arkadaşlar ya. Aa bir dakika, partnerlerden biri gülmüş. Bakın Ryan Edgar, Danny Piper. Evet öyle yazmışlar. Cidden Ryan neden Edgar? Ha, karakter olmuşlar aynen. Frank zaten Frank ya. 18.48 arkadaşlar benim tahminim Brawl Talk 18.48'de, yani 6, yani cumartesi günü 6.48'de gelecek diye düşünüyorum. Bilmiyorum, buradaki tarih olmayabilir, olabilir. Buradaki Golden Globe arkadaşlar altın yudum mu öyle bir şey yazıyor. Altın yudumu mu öyle bir şey. GG ile Salom Shalom orayı tam çeviremedim. Çevirmedi yani daha doğrusu. Bir de en fazla göz ettiğim yer şurası. Değirmen galiba arkadaşlar. Ya da bunlar ne oluyor ki? Saat mi oluyor? Bir şey oluyor. Anlamadım ben çok. Bu kadardı yani. Başka bir şey yok. Oha. Şüş 1 milyar. Şüş.
Yani böyle yaptı. Yani böyle çıktı. Benim tahminim 18.48'de gelecek ama bu tarih de olmayabilir. Pardon, saat de olmayabilir. Tarih olabilir. Ama Brawl Talk kesinlikle cumartesi geliyor arkadaşlar. Garanti. Hem de karakterin ismi B ile başlıyor bence. Bana göre. Şimdi benim hemen kanalıma geçelim. Sizlere önemli bir duyurum var. Şuradan hemen kısalım bir. Arkadaşlar bakın 7 like atmışsınız. Tamam, teşekkür ederim. Atmışsınız. Yorum da tutturmuşsunuz. Yorum da yazmışsınız. Ama 10 like gelmezse bu videoya arkadaşlar, yani şimdi atacağım videoya 10 like gelmezse YouTube'u bırakıyorum. Çünkü beklediğim sonuçları alamayınca çok çok üzülüyorum. Bu da beni hayal kırıklığına uğratıyor. 748 görüntülenmemiz var yani. 1000 görüntülenme olsa ne güzel videolar atacağım.
Yaptığım maçı konuşalım. Arkadaşlar
Lütfen arkadaşlar ya. Belki YouTube'u bırakmayabilirim ama ara da verebilirim. Çünkü 7 like diye bir şey olamaz. Zaten kanalımız 26 abone. Yani 27 idi de birisi çıkmış. Kim çıktıysa bilmiyorum. Yani günü gününe video atıyorum. Onda da çıkıyor. Kim çıktıysa yazıklar olsun ona, anladın mı beni? Onu da boş ver. 3 like'ı da esirgeyen kişilere yazıklar olsun. Ben bir şey demiyorum ya. Bu videoya eğer 10 like gelmezse YouTube'a ara veriyorum. Bırakıyorum demeyeyim. Her an bir video da atabilirim ama kesinlikle YouTube'a ara vermek zorundayım. Yani zorundayım abi. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Bu videoya yani 10 like atmanız şart. Ezan okuyun aziz Allah. 10 like atın. Bildirimleri de açın. Yorum bırakmayı da unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Her yorumunuza kalp atacağım, cevap vereceğim. Merak etmeyin. Lütfen 10 like. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.